Bir yandan gübre temizliği oluyor. Bir yandan hayvanlar maşallah %90 oranında yatmışlar. Döşek ve yatak konforu önemli. Yeni nesil ahırlarda toprak bahçe yapılmıyor. Daha fazla yem yesin, daha fazla istirahat etsin diye kapalı sistemler kullanılıyor. Burada da yeni nesil bir sıyırgıyı görüyoruz şu anda. Beton zemin üstüne takılan ördek kafası şeklindeki aparatlara takılı C şeklinde bir profil var. Sıyırgı o profil üzerindeki tırnaklara takılarak ilerliyor. Başlangıçta 41 santimlik tırnaklar daha sonra 20 santime kadar düşüyor. Buradaki yük hesabı ile ilgili. Dışarıda bir hidrolik pompa vasıtasıyla çalışıyor. Hayvanlar birkaç günde alışıyorlar buna. İçinde iki tane yay var. Mekanik bir sistem. Yayların uyguladığı basınç kama bu tırnaklara takılıyor. Profil bittiğinde yay kamayı geri çeviriyor. Şu şekilde. Bir yandan gübre temizleniyor, bir yandan hayvan istirahatine devam ediyor. Yattığı yerde geviş getiriyor, konforu iyi. Bu sıyırgı sisteminde her kanal münferit çalışıyor. Betonun içine bir kılavuz kanal açmanıza gerek yok. Bu sebeple montajı ve masrafı düşük. Kullanım ömrü yüksek, kaliteli malzemeden imal edilmiş. Çelik halat ya da zincirli sistemler gibi ring hat değil, birbirine bağlı olma şartı yok.
Mekanik bir mühendislik var burada. Dikkat edin, sıyırgı geldi. Hat, profil bitti. Şu anda yay geriye atıyor. Bir dahaki gelişinde tırnağa takılacak. Yay döndü. Hiçbir elektronik düzen yok. Sadece iki tane yayın mekanik bir kamayla hareketi sonucu yerdeki profilin bittiği noktadan geri döndü. Ve profil üstündeki tırnaklar kadar ilerlediği sebebiyle hayvanda bir stres de yaratmıyor, bir panik de oluşturmuyor. İki tane flap var. Arkasında yarım daire şeklinde destek demirleri var. Dönüşte flaplar o demirlere, zemine değdiği için açılıyor. Geriye doğru gübre götürme şansı yok. Kanatların ucunda da polyamit silindirler var. Sıyırgı sırasında işini kolaylaştırıyor. Temizlik kalitesini görüyorsunuz. Ve en önemlisi yerli malı. Günaydın, hayırlı günler. Güzel bir görüntüyle karşılaştım. Şimdi onu kaydediyorum. Yaklaşık 20'nin üzerinde hayvan var. Hepsi yatıyor. Böyle %99 yatıyor. Bir tanesi ayakta. O da yatmaya hazırlanıyor. Sığırın yapacağı 3 şey var diyoruz her zaman. Yem yiyecek, geviş getirecek ve yatacak. Yemlik tarafına baktığımız zaman yem yiyenleri görüyoruz. Bu tarafta da yatanlar var. Sıyırgı da çalışıyor şu anda. Kanalın yarısına gelmiş durumda.
Uzanmış sere serpe yatıyor. Öyle de yatılmaz ki demiş Orhan Veli. Bu inek de aynı o şekilde yatıyor. Tartım günü.
94 57 520.
Geniş bir tane kapı var. Hayvanı boylu boyunca sıkıştırıyor. Kantara aldı şu anda.
135 49 30 135 49 30. 515 yazalım. Yok yok. 39 114 88 38 550 kilo.
Haydi.
Damızlık dişi boğaltı hayvanlarınıza çok iyi bakmanız lazım. İneklerden daha önemli. Yonca kuru otunu eksik etmemek lazım rasyondan. Mutlaka bunların gelişimi için yonca bulundurmak lazım rasyonda. Yulaf kuru otu, korunga kuru otu, bu tip protein içerikli kaba yemlerle ilk 8 ay kızgınlığa gelene kadar çok iyi bakmak lazım. Ondan sonra belli bir diyetin içine alarak doğuma kadar götürebiliriz. İki şekilde bakılabiliyor bu hayvanlara. Ya kesif yem fazla vererek sabah akşam iki öğün şeklinde ya da ad libitum dediğimiz bu, biz de bu yöntemi uyguluyoruz. Kaba yem bol olan, kesif yemin kontrollü verildiği serbest yemleme şekliyle. Burada dolgu malzemesi olarak yonca, yulaf otu, saman kullanıyorsunuz. Kesif yemi az miktarda kullanıyorsunuz. Sürünün geleceği bu genç hayvanlara bağlı olduğu için en önemli grup.